Merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzeller güzeli Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin güzel paylaşımlarıyla karşınızdayız. Seyircilerin kalbini kazanmış muhteşem oyuncuların yepyeni görüntülerinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizden bu kadar.